Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Warzone ile birlikteyiz. Bugün bu loadout'la oynadık. Yeni yaptık. Sıkılmıştık artık. Grau Kar 98 falan artık sıkmaya başladı yani. Siz de anlarsınız. Her gün her gün aynı şey kabak tadı vermeye başladı. Biz de ne yapsak ne etsek dedik ve bu loadout'u yaptık kardeşim. Şimdi Fara'da kullandığımız attachment'lar bunlar. Uzi'de kullandığımız attachment'lar bunlar. Milano. Milano'ya gitmeye gerek yok. Mert neredeyiz? Buradan Efe Ceylan kardeşime selam olsun. Aşağıda yorumlarda bekliyorum onu. Uzi full değil ama bu hali de iyi. İyi yani win alırsınız kardeşim. İyi oynuyorsan sen bu win'i alacaksın zaten. Durumlar bu şekilde. Güzel bir video oldu. Buradan sizi videoya yönlendiriyorum.
O zaman derim kat, Tranko buz kas, elimde durmaz, telefon çalar ama ben açmam ya, yerinde durmaz. İsterler olmaz, yok demem ona, ona derim hep tamam. Tranko buz kas, elimde durmaz, telefon çalar.
Enemy soldier incoming.
Tamam. He? Ne? Tamam.
Battle Royale. Be advised, gas is closing in.
Ama oğlum hallediyoruz ya. Oğlum ben niye kill alamıyorum lan?
Proceed to the safe zone.
Damage'ım var da kill gelmedi ya. Hayvan gibi damage'ım vardı az önce. Hadi Alfi hadi.
Adam indi galiba, evet.
Enemy dropping into the AO.
Nasıl ölmedin amına koyayım?
Amına koyayım.
Targets in the AO.
Ya nasıl indi bu orospu çocuğu Bambi skinli ya?
Ben dedim adam indi diye de.
This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next.
Oğlum ben skin'i rastgele yaptım. Niye habire bu geliyor ya?
Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Sort them out or capture the objective.
Hani
You gave them a proper sorting.
Aldım ben.
Stand by for redeployment.
bende adam var.
Aldın mı?
Bende adam var. Peki adam da diğeri geldi.
Aa, bana da biri var. Bende lan. Team up, team up. Pistolle aldım.
O bu değil.
Enemy UAV overhead.
Şeyde de adam var.
O da öldü final.
Büyük çatıdan vurdu beni biri sanki.
Bu da öldü bu da.
Beni sanki biri büyük çatıdan vurdu.
Oğlum ya kalkansız bir oynadım var ya. Anasını sikeyim.
Hadi dikkat edelim. Benim sniper'ım var. Büyük çatıdaki adama HS koyabilirim bakarsan. Gel şuradan üste çıkalım. Oradan değil, gel gel.
Arkadaşını aldı lan biri.
Harbiden gel gel buradan. Ya MP5'im var ya.
Loadout da alabiliyoruz bu arada.
MP5'i sevmiyorum. Arkada market var mı?
Burada var benim bildiğim. Şu yani.
Bu arkadaşını aldı, nereye gitti?
Enemy dropping into the AO.
Arkadaş büyük çatıya indi. Merdivene bak.
Fight'talar.
Aşağı indi bir tanesi. İçerideler galiba fight'ta. Asansör tarafı. Yüksek ihtimal öyle.
Loadout alıp buraya mı çıksın?
Loadout alalım ya. Arkada market yok. Gel alalım loadout istiyorsan.
At 500. Koru beni.
Koruyorum koruyorum. Ha, helikopteri aldı.
Fight'talar hala. Adam var.
Nerede, aşağıda mı?
Al.
Geldim.
Arkadaşını mı aldı? Ne yaptı bu?
Arkadaşı geldi.
Get to the target location.
Loadout drop headed your way.
Burada arkadaşı işaretleyemedim.
AR over here.
Çok kötü MP5 ya.
Gas is moving.
Loadout attım. Loadout attım.
Üste çık üste. Arkadaşı o soldaydı, evin altında.
Ya ne sikeyim şeyden yiyorum büyükten büyükten.
Alpi nereden? Büyük çatı, büyük çatı.
I'm in their sights.
Enemy UAV overhead.
Down.
Koy sniper helal. Amcık loadout alacağına beni kal.
Lan loadout alma.
Leaving a stop.
Yanlış loadout alma da bana.
Yok yok. Dikkat et, bunun arkadaşı da var. Armor'un var mı?
Ben içeri giriyorum. Allah.
Baksana şey hemen farkını yaratıyor snipe.
Everyone is in safe zone.
Alttaki piçe ne oldu? Bak bak.
Aa bak orada o piç.
Abi oradan gidersek üstteki vurur mu ya?
Sağ aşağıdan gidelim mi? Sağ aşağıdan. Abi hala sana sıkıyor bu.
Deniyor. İndim ben sağ aşağı dedim ama hey.
İyi vurdum ben o adama.
Sağ aşağıdayım.
Receiving hostile fire.
Ben de indim. Kalkanım yok benim bu arada, dikkat et.
Aldım mekanoyu dalıyorum.
Bekle hemen pushlama.
Nerede bu?
En sonda galiba.
Dikkat et, büyük çatıdakiler de gelebilir.
Evet. Gel gel. Benimkinin çatısına gel.
Armor'un var mı bana?
Var.
Enemy dropping into the AO.
Tamam. Atıyorum buraya.
Büyük çatıya dikkat et.
Marking armor.
Büyük çatı bakıyor.
Okey.
Büyük çatı neredeyse nak oluyordu. Sağımızdaki evdeler ama.
Okey, okey.
Lan adamı gördüm. Düştü.
Helal, helal.
Adam ghost amına koyayım. Ne ara ghost oldum piç.
Abi büyük çatı bakıyor. Sağdan, en sağdan bakıyor.
Evet ben ona fena vurdum bu arada.
Ben de vurdum biraz. Ghost bunlar galiba harbi ya.
Atlayak mı sahibi bunu loot'u? Büyük çatı.
Hala bakıyor.
Sağ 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 sağ.
Contact! Contact!
Sağ mı? Sağ derken?
Sağ ev sağ benim düşürdüğüm adamın oraya.
Okey.
Ghost o. Harbi ghost.
Down team wipe.
Büyük çatı ananı sikerim bak. Adam akıllı bakıyorsan bak, bakmıyorsan bakma. Ben atlıyorum sağa. Koru beni.
Atla atla. Koruyorum. Benim kalkan almam lazım oradan.
Ananı sikerim atlayamadım. Neyse.
Enemy UAV overhead.
Ben de sağa gidiyorum. Araba geldi.
Araba geldi.
Air strike'ım var bu arada. Arkasında adam var bunun.
Alttan bir yerden bak. Hangarın oradan biri daha mı sıktı lan bunu? Ne yaptı?
Bilmiyorum, olabilir, o adamlar hangara mı?
Ama gel burada bir sürü loadout kalkan var kalkan.
Loadout aldılar lan sanki.
Şey indi lan loadout attılar oraya bunu.
Alpi tamam. Nasıl çıktın oraya? Nasıl çıktın?
Oğlum şuradan çıkış var.
Dur dur. Air strike'ım var bu arada, haberin olsun. Dikkat et. Burada durmayalım. Burası çok kötü yer Alpi.
Ana.
Nerede?
Contact! Contact!
Şey ya şey.
Nerede?
Araba araba. Map'e bak.
Okey. Air strike'ım var oğlum.
Okey.
Şu büyük çatı çok sıkıntı şu an.
Abi istiyorsan at arabadakilere. Arabası patlar.
Dur içeri gireyim ya.
Arabadakiler sallayabiliyorsan salla.
Nerede tam olarak? Şeyin orada.
Arabadan oradaydım da bilmiyorum.
Şu büyük çatıdakileri... Büyük çatı ne yaptı ya? Büyük çatı airstrike taktiği mi yapsak?
Gel abi. Gel bir Heartbeat'ten gör.
Be advised, there's an
Yaklaş.
Evet, Heartbeat'ten görürüz zaten.
enemy team hunting you.
Büyük çatı orada değil gibi.
Gidelim bence büyük çatıya. Araba da gidiyor zaten.
Gel gidelim.
İçeriden gir. Boss değillerdir değil mi ya?
Ben kırdım. Hangarın orada değillerse. Aa, adamları gördüm ya.
Nerede? Büyük çatıya çıkayım mı?
Hostile.
Çıkıyorum büyük çatıya. Aynı adamlar mı? Bir tanesi o geçen sezonun ilk skin'i.
Bilmiyorum abi. Bir tanesi de çok farklıydı kadın.
Loadout drop headed your way.
En son işaretimde gözüktü orada.
Arkadaşını aldı kanka.
38 metre solda oğlum. Harbi marketten arkadaşlarmış.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Büyüdü ya.
Teki iniyor helikopter şeyle ama. Yeni iniyor. Aa, orada orada.
Nerede lan?
Down.
Ha.
Sighting in.
Effective shot.
Bitti.
I'm under fire.
Nereden?
Nereden yiyorsun?
Nereden yedin?
South East gibi geldi de anlamadım amına koyayım. Şuradan bir yerden sıkıyor. Ya nerede? Ya orospu çocuğu downtown'dan sıkıyor ya.
Oo, şeyden sıkıyor ya. Siktir et bunu.
Never mind.
Loadout'a mı gitsek? Loadout'a gidelim mi?
Ben
Located a
AR mermin ne kadar?
bounty alıyorum. 161.
Atsana biraz, bende 69 var.
Aşağıdan adamı lootla bence.
Bounty target identified. Slot the bastard.
Emin misin?
Adam yok oğlum.
Abi gelir vurur, onun arkadaşı var işte ya. Aldı o arkadaşını.
Oğlum onun arkadaşı burada bir yerde değil. Ya oğlum her türlü yukarıda ben varım. Vurursa alırız.
Tamam. Aa, snipe bakıyor. Downtown'da kanalizasyonun oradan.
O ibne ya.
Munition box var.
Lootladın mı?
Lootladım.
Soda alanda değil. Git, gidek mi? Gel gidek ya. Atlıyorum ben ama.
Ama burayı kaptırmamamız lazım.
İyi gel alak gerek.
Okey.
Bekliyorum seni.
Geliyorum.
Gas is moving.
Yanlamasını atla. Var mı orospu çocuğu?
Yok gibi duruyor.
We need to get to safe zone.
Daha PKK'lı orospu çocukları. Araba.
Dur dur kıpırdama kıpırdama.
Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel bence. Gel gel, geri gel. Burada indirir bizi.
Sadece arabanın arkasına pus. Biz ghost'uz oğlum, göremez.
Loadout'a mı geliyor lan?
Enemy UAV overhead.
İndi.
Peki indi. Tamam.
Enemy UAV overhead.
Gitti.
O da down.
Diğeri de bana sıkıyor.
Daha bitirdim tekini.
You are lucky I was here.
Diğeri ne? Aa, öldü oğlum amına
Bitirdik mi?
You're safe.
Ha, şeyi varmış bunun.
koyayım ya. Öldü değil mi lan?
Öldü öldü. 8 sen burada öldürdün, öbürünü ben öldürdüm.
Parama bak.
Hayvan gibi parası var bunun da.
Bilmem.
Armor box'ın munition mı? Munition kalsın ya.
Bende minişim var.
Bende de munition. Armor al o zaman oradan.
Tamam.
Alpi büyük çatıya bir çıkalım.
Dur arabayı alayım ya. Dur dur. Arabayı alayım.
Okey.
Fuck it. I'm driving.
Markete gidelim oğlum amına koyayım.
Adam ama işte şu kanalizasyondaki adam gelmiş olabilir. Markete gidelim de. Yukarıdan bir kesmeyelim önce büyük çatıdan.
Ben arabayım zaten de. Çok vuramaz herhalde. İstiyorsan sen yukarı çık, ben arabayla bakayım.
Ben markete geldim.
Self aldım, bir de UAV aldım.
Ben de aynısını. Bu ne lan? Oğlum Prison Extract düştü senden. Haberin olsun.
I'll take the wheel.
UAV açıp alayım mı onu?
Yap yap.
Recon's up.
Adam yok.
UAV entering the AO.
Gel gel büyük çatıya çıkalım biz mi?
Dağdan iki kişi geliyor ama onları diyebiliriz ha.
Okey. Evet, iki kişi geliyor oradan. Şurada da adam var. Dikkat et bak, downtown tarafında çatıda iki kişi var. Onların sniper varsa
Onlar bizi göremez ki onlar var.
tehlike.
Sniper'ın yok değil mi ama?
Dağdan gelenler şuradan gelecek bak.
Marking waypoint.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Kanalizasyona mı girdi lan? Trene mi girdi? Trenden mi geliyor?
Aa, sniper bakıyor mu lan? Yok, bakmıyor.
Yo. Trenden mi geliyor?
Contract time expired. We lost the target.
Ne treni lan?
Şuradan mı geliyordu o?
Kim? Ha.
Marking way.
Sniper bakıyor orada orada. Orada yukarıda.
Never mind.
Bakma bunlara ya. Gördüm ben. Armor vurdum biraz.
Bakma bunlara deyip sıkman amına koyayım.
Ya adam koşuyordu ama yani böyle bir bakmıyordu bana. Bakma ya. Aa, şeyden sıktı lan.
I'm hit! I'm hit!
Southeast'ten yedim bir tane mermi.
Bu vurmuş.
Hostile.
O mu vurdu harbiden?
Şaka lan o nasıl vur?
East o. Bak South Abi ya şeyden sıkıyor ya. Burada.
Make
Aynı yer mi?
Onun birazcık daha sağındaki ahşap çatıdan.
for target location.
Evet.
Yedi biraz. Neyse iyi yerdeyiz biz ya.
Dağdakiler ne yaptı ya? Az siktir bakıyorum vuramadı da. Az daha vuruyordu. Işıltı çıkmadı amına koyayım. Niye öyle oldu?
Onunu sikeyim, bunda da ışıltı çıkmadı.
Abi sürüne sürüne gel vur şakasız.
Enemy precision airstrike.
Airstrike attı, kaldır.
Take cover. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Şimdi akıllarına geldi herhalde ama.
Going back in.
Onlara bakma.
Bakma bakma aynen. Armorlarımızı bitiriyorlar anasını satayım. Armor box atsak mı? 4 var bende.
Bende 8 tane full oğlum.
Ha, tamam. Atma.
Onlara benden bahsedecek duman dedi çektim nefes.
Altımda bir Mercedes. Benz. Oğlum ya alana gitmemiz lazım. Alanda nereye gideceğiz? Oo, şurada adam var. Helikopter var orada. Büyük evde. Buraya mı gitsek?
Waypoint marked.
Waypoint marked. Marking way.
İşaretlediğim yere gidelim.
Orada helikopter var kanka.
Hmm.
Never mind.
Arabayla gideceğiz bu arada. Arabamız var.
Make for target location.
Hı?
Arabamız var. Daha ileride uzak bir bina yok mu?
İşaretlediğim yere bak.
Downtown'un birazcık daha ilerlerinde.
İşaretlediğim yere bak. İşaretlediğim yere bak.
Oraya mı gideceğiz lan?
Gidelim mi?
Gel gidelim.
Losing ground.
Out of my way. I'll drive.
Oraya gidiyorum.
Okey. İşaretlesene bir daha. Hangisi olan?
Oğlum o yarrak gibi bina amına koyayım.
Ha tamam, ben işaretledim dur.
Waypoint marked.
Direkt teleferikten mi çıkacağız oraya?
Ama burada adam vardır da. Tamam. Tamam.
Adam sıkıyor. Buranın içine gir, içine gir.
They're targeting me.
Aynen.
Alp'i arkadan da yiyorum.
Kilitledim seni.
Armor basıyorum. İçeri gir, içeri.
Vurma ananı sikerim ha. Tamam vuramam. 41 metre adam.
Milano'ya geçti.
100 tane şey var. Bu ne lan? Aşağı iniliyor.
Floor 30 diyor bu.
Allah Allah.
Çık çık buraya çık.
Boş gibi duruyor.
Aa bunu birlikte gel gel yanıma gel Alpi.
Açık.
Hah. Ne yaptın lan?
Oğlum birlikte dedim bastım amına koyayım.
Tamam dur ben de basıyorum. Var mı adam?
Ayak sesi yok. Ghost varsa ayak kasacağız biraz. Gel benimle.
İyi yerdeyiz ya.
Gel benimle gel.
Air Strike'ım da var, haberin olsun. Munition Box'ım da var.
Bende de armor var. Gel bunun en çatısına çıkalım. Nereden çıkıyordu?
Asansör geldi lan. Asansör geldi anasını satayım.
Oha amına koyayım. İçinde dursak ne oluyor?
Boş ver boş ver, aşağı falan götürür.
İner falan.
Gel üste çıkalım, benle gel.
Yo bunda aşağı inemez. Geri kapandı olacak ya.
Ghost'uz değil mi? Ghost'uz bu arada. Bak burada bir teleferik var.
Ghost'uz oğlum. Oğlum oradan çıkılmıyordu ki amına koyayım. Nereden çıkılıyordu?
Bak şurada teleferiğe bak.
O yukarıya değil ki oğlum, aşağı amına koyayım.
Ne alaka oğlum, şu teleferik hem aşağı hem yukarı.
Waypoint marked.
İşaretleyemedim.
Please
Yalan
Görmüyor musun oğlum şu
disregard.
başı biz yukarı diyoruz, yukarı yukarı.
teleferiği? He yukarı mı çıkacağız? En üste mi çıkacağız oğlum? Bence çıkmaya gerek yok.
Yarak sen demedin mi amına koyayım?
Yok oğlum, ben oradan adam gelebilir diye söyledim.
Hadi yukarı çık. Ha tamam. Durak o zaman burada.
Durak durak oğlum. En iyi yer bura bence.
Asansörleri kilitlersek.
En üst sıkıntı.
Ben gel oğlum şurası açılmıyor mu ya? Nasıl açılıyor bura amına koyayım?
Oha burada şey var lan. James Bond oldum ha.
Nasıl? Ha buldum be.
Adam düşürüyor aşağı galiba ya. Siktir et burayı.
Neyse biz bu katta takılak yerdir.
Nasıl James Bond oldun amcık? Ha.
Ya.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
<laughs> Dikkat et, oradan galiba asansör boşuna düşüyor. Abi bu arada armor box at bana, bir tane var.
Asansör başına düşmüyor ki amına koyayım. Asansör var.
Bir tane. Bir tane var bende armor.
Armor'un bir tane var.
Munition box istiyor musun sen de?
Al. Benden al. Sonra atarım.
Tamam.
Durduk yerde harcamıyor.
Okey.
Armor box full diyor çünkü o.
Aynen.
Gel çatıya çıkak atlarız.
FPS düşüyor burada arada ya.
Gel. Gel beni takip et.
Araba var ha.
Gel lan. Evet.
Nereye atlayacağız, bir alana bak. Alanda güzel bir yer var mı? Dur bir dur.
Çatıya çıkak da. Para var. Neredesin oğlum sen amına koyayım?
Geldim oğlum.
Ha. Nereye atlayak?
Bir alana bak aga. Şimdi şuralar en yüksek bina hangisi şurada ya?
You've got gas moving in.
Şuraya mı gitsek? Bak bak. Bura nasıl?
Marking waypoint.
Oraya gidelim lan.
Nereye işaretledi abi? Ha.
Helikopter geliyor lan. Helikopter geliyor lan.
Gelmiyor oğlum gelmiyor. Aşağıda o.
We need to get to safe zone.
Oraya gidelim mi?
Şura alanda değil mi lan? Değil.
Make for target location.
Bak bak, mavi işarete bak.
Negative. Cancel lost.
Gel gidelim, adam da yok ki.
Aynen. Ne oldu lan, böyle bir yükseldim sanki orada. Adam var orada. Buraya in, yanıma in, yanıma in, yanıma in.
Görmedi seni, görmedi görmedi görmedi.
Down.
Ya ben arkadan yiyorum.
Bitti, öldü bu. Öldü bu.
Arkadan yiyorum arkadan.
Okey. Ne taraftan? Alanda değilsin bu arada, buraya gel.
North'tan.
Gelebiliyor musun? Altında adam var.
Geliyorum dur.
Kapı falan açıyor.
Evet.
Gördüm, burada adam.
Waypoint marked.
Ayak izi var. Ghost bu, dikkat et.
Biz de ghost.
Arkadan okey.
Atladım yanına. North'tan yedim bu arada.
Dikkat et Alp'e.
Tamam şu an bizi kimse göremez.
North dediğin nere lan? South, ha North, okey.
North amına koyayım North.
Bak fight'ta onlar galiba. Lan arkadaşını aldı lan.
Arkadaşını aldı lan. Snipe bakıyor, snipe bakıyor. Port'tan snipe bakıyor.
Bakma bakma. Gördüm lan porttan, sıkıntılı yerde. Oraya airstrike atayım mı? Mal olur adam. Şeyin içinde mi o?
At. Galiba.
Airstrike atayım mı?
Enemy soldier incoming.
Enemy soldier geliyor bu arada.
Airstrike target designated.
Airstrike attım adama. Adam yanımızda.
They're targeting me.
Burada.
Strike inbound.
Coordinates marked.
Alp adam burada. Aa öldü o, ikisi de öldü oradaki airstrike'daki. O adamı al.
Atladı bu.
Good effect on target.
Tamam. Alp ikisi de öldü bu arada şeyde.
25 sağda. İkisi de burada. Emo Emo. Ya nasıl bitiriyorsun amına
Taking shots here.
Safe misin?
We must
kodum?
Safe.
complete the mission.
Adamlar mal gibi açıklıkta Emo. Vurursun. Beni kaldır direkt bak.
Got gas inbound.
Önünde.
Safe zone relocated.
Gördüm.
Armor box atıyorum şimdi.
Kalkanı kırık.
Armor box atıyorum al.
Aa canı bir, canı bir, canı bir. Eğiliyor. Body yedi. Öldü.
Remain. Solid work so far.
Arkadaki merdivene falan dikkat et.
Direkt öldü.
You've got a loadout drop inbound.
Arkadaşı vardı lan bunun, ne oldu?
Ghost vardı burada. 22 metre tam altımızda adam.
Hani oğlum bende gözükmüyor.
Tam altta. 33 metre. Bu tarafa doğru bak. Gördün mü?
Anladık.
41 metre. Önümüzden
Tüyo gördüm. Ya abi yine farklı yerden yiyorum ya.
sağdan yiyor.
Targeting me.
Alpi yanıma gel.
He o iyi. Arka arka. Seri kaldır, alan geliyor, seri kaldır.
You're back in fight, soldier.
Sağdan gidelim istiyorsan alalım. Nereden gidelim?
Daha çok açık. AV basıyor.
Bas bas. Sağdan herkes solda kanka. Sağdan gitmemiz lazım. Airstrike atlar. Sağdan gel.
Atma.
En sağa uç.
I'm on the fire.
Vurma.
You need to
Ölme. Abi selfie'm var, selfie'm var.
Bana ben de öldüm.
Ya ay amına koyayım ya.
You are one of 25 remaining.
Abi sağ çok açıktık.
Ya abi ya. Çok iyi maçtı be.
Gel yemek ya sikerim. Sonra oynarız.